Peygamberimiz adına kurban kesilir mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına kurbanın kesilmesi hususunda herhangi bir sakınca yoktur. Bu ta eskiden beri tevarüs eden, uygulana gelen bir uygulamadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adına bir hayvan veyahut da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bir büyükbaş hayvanda bir hisse kesilmesinde herhangi bir noktada ne bir sıkıntı ne de bir zarar vardır. Yeter ki o hususta toplanan paralar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına kurban kesilmesi için verilsin. Çünkü bazen şu olabiliyor. Mesela insanlar para topluyor. Topladığı parayı kendi hissesi olarak düşünüyor. Diyelim 100 kişiden para toplanıyor. Bir tane büyükbaş hayvan alınacak. Herkes şimdi bir büyükbaştaki en fazla hisse 7 olmasıdır. Herkes bir hisse mantığıyla veriyor. Hisse mantığıyla verirseniz o zaman bir hayvanda 7'de bir bir ortaklık olur. 7'de bir ortaklık olursa o zaman tamam ben kendi adıma kesiyorum ama sevabını peygamberimize bağışlıyorum. O zaman o hayvanda 100 tane ortak olmuş olur. O zaman bu kurban olmaz. Çünkü kurbandaki hissedarlık en fazla 7'ye ulaşmak durumundadır. Peki biz nasıl yapacağız? Şu niyetle bir hareket edilecek. Diyelim ki bir hisse konuluyor veya diyelim bir adamın sığırı var. Ya ben 6 kişiyiz ama bir hisseyi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adına kesmek istiyorum. O zaman direkt o hisseyi Resulullah adına kesecek. Veya para toplanıyorsa diyelim ki insanlardan, cemaatten bu çok uygulanıyor. İnsanlardan para toplanıyor. Belki 10 kişi, 100 kişi, 1000 kişi. Niye? Resulullah'a kurban kesmek için veyahut da bir Allah dostunun adına kurban kesmek için. Bu hususta para veren herkesin niyeti kim adına kesiliyorsa onun için o paranın verilmesidir. Yani kendisi hususunda bir hisse mantığının asla ve kat'a olmamasıdır. Dolayısıyla o kimsenin adına herhangi bir şekilde ne yapılacak? O niyetle kesilecek. Ya da şöyle olur. Diyelim ki bir kişi keser hayvanı. Diyelim ki ben keseceğim. Tek bir sığır kesiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına. Ya direkt hayvanı Resulullah adına keseceğim veyahut da kendi adıma kesip sevabını bağışlayacağım. Yine tek hisse olacağım için sıkıntı yok. Ama o hayvanda hissedarlar 7'den fazla olup da ve kesilen hisse kendi adına kesecek olursa şahıslar, bu 7'den fazla olması durumunda bu kurbana zarar verecektir. O yüzden burada yani bu para toplanırken bu işi organize eden kimseler bunu söylesinler. Niyetimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adına bir sevap. Onun niyetiyle kesilmesidir. Yoksa senin orada bir hissen olmayacak. Direkt Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına bu kurbanı keseceğiz. Bu düşünceyle hareket etmeleri gerekecektir. Dolayısıyla Bu noktada Efendimizin adına kurban kesilmesinde herhangi bir sakınca bu şekilde hareket edilirse olmayacaktır. Diğer bir soruda da şu sorulmuş. Cemaatten kurban kesmek için para toplanmasının bir sıkıntısı olur mu? Aslında bu sorunun zımnında buna da cevap verdik. Yani cemaatten kurban kesmek için para toplanmakta bir sakınca yok. Tabii bu para Efendimiz'e kesmek için veya bir insana hayır yapmak için kesiliyor. Önemli olan o şahısın adına kesilmesidir. Yani o kişilerin müstakil bir hisse mantığının bulunmamasıdır. Mesela bu şöyle de olabiliyor. Kardeşler diyelim, hani 10 tane kardeş sayalım, hisse bazında fazla olsun. İşte biz annemiz babamız vefat etti, onların adına kurban keseceğiz. Şimdi anneniz babanız olursa o zaman ne yapacaksınız? İki kişi adına hisse keseceğiniz için herhangi bir sakınca yok. Ne dersin? İşte 5 kişi annesinin adına, 5 kişi babasının adına veyahut da herhangi fark etmez. Önemli olan o iki kişi, o hayvan iki kişi adına kesilecekse herhangi bir sıkıntı doğurmaz. Ama şöyle olursa biz bu hisseleri 10 kişi adına kesiyoruz ama sevaplarını anamıza babamıza bağışlıyoruz. O zaman bu kurban olmaz. Çünkü hisseler asla ve kat'a 1 bölü 7'den daha düşük olmamalıdır. Bir kişinin hissesi en az 1 bölü 7 oranında olmalıdır. Bu konuya dikkat etmeliyiz.